Abdi gel oğlum.
Tamam. Gel çekmiş haberin yok.
Abdi Bey bizi bekle.
Ceza.
Bak şimdi kekleri seçecek. Gördün mü?
Bak bak bak.
Üzümlü keki seçecek. Onu alacak.
Al şimdi al. Kek al şimdi al git şimdi al. Sallay sallay git. Gel oğlum gel be.
Gel oğlum abi.
Sallama uğraşırım.
O şimdi
Bunlar mı?
Hangisini istiyorsun? Bir bak bakayım. Bundan mı istiyorsun oğlum?
Lan sapıtma lan.
Hangisinden vereyim oğlum? Bak bakayım. Hangisinden istiyorsun?
Ya vallahi inatçı tuttu ha hayvana bak ya.
<laughs> Hangisinden yiyelim? Hadi gel kendin al bakayım hadi.
Biraz önce gitti o.
Hadi kendin al bakayım. Hadi oğlum kendin al bakayım. Aferin benim oğlum.
Ağzını orada almak istemiyor musun lan? İşini
Al bakayım hadi. Al aşağıya. Aferin benim oğluma ya. Ver bakayım gel. Hadi buna bir ödül verelim. Ödül verelim buna bir tane oğluma. He? Hadi artık. Hadi artık. Hadi bakayım oğlum. Gel. Gel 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 gel. İstiyor musun bundan? Aferin benim oğlum. Hadi bakayım. Hadi hadi gel.
<laughs> Amca hareketlere bak.
Onlardan bile korkuyor.
İnsan gibi. Mesela bütün bu tür hayvanlar buğday yer, mısır yer. Ama bu maalesef e, makarna yiyor. Yemekleri yiyor. Çocukların yediği yemeklerden yiyor. Yani bu aynı ne bileyim insan gibi. Çok seviyoruz bunu. İsmi Abdi. Abdi bizden biri oldu. on yedi eleman çalışıyor. Bu on sekizinci eleman. E, bir de bunun çok e, hayranı var. İnşallah Facebook'ta buna bir fan yapacağım. Fan kulüp yapacağım buna. E, buraya gelip bunlara resim çektirenler var. Beraber e, herkes sevmeye geliyor bunu. Ya o yönden çok mutluyuz ve kek satışları patladı. Bunu herkes bir tane kek alıyor. Kekten başka da bir şey yemiyor. E, üzümlü keki çok seviyor. E, o yüzden de e, en çok satışımız ondan. Bunu çok seviyoruz.